Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Paris Saint-Germain Germans e, Shelly'i almayı düşünüyorum. P S G Shelly. Çok güzel bir kostüm aslında. Ben seviyorum. Arkadaşlar e, ilk önce bir dene diyelim. Bir deneyelim nasıl. Bence çok güzeldir. Bakalım. Atışları aynı. Görünüşü daha biraz değişmiş. Güzel yani arkadaşlar. Görünüşü de güzel. Ben beğendim. Buradan duruşu da güzel. Arkadaşlar ben aldım ya. Harika bence. Çok güzel durmuyor mu yani? Ben çok beğendim. Paris Saint-Germain gelmiş Shelly. Çok güzel. Arkadaşlar ama bende e, normal Shelly, Bante Shelly de vardı. Ben bunu denemek istiyorum. E, savaş topunda deneyeceğim. Sonra da bir de tek hesaplaşmada deneriz. Güzel bir desen bence. Gol attılar. Arkadaşlar atamadım ya. Louis attı arkadaşlar Rico bizim takımdaki. Ben burada duracağım. Ya attılar ya aynen. Arkadaşlar hemen bir de tek hesaplaşma girelim. Ben çok beğendim yani deseni. Harika. Duruşu da güzel. Tara var orada. Ben hemen bu kutuları alalım.
Çimenlikte adam var mı diye bakıyorum. Galiba yok. Ortada birisi var mı? Orada Piper var. Bayağı bir hasar verdi ha. Beşinci odada acaba kaç puan geldi? Artı iki geldi. İyi. Arkadaşlar P S G Shelly'i de aldık. Harikaydı. Arkadaşlar ben bu arada e, Shelly'yi seviye on falan da yapmıştım. Aksesuarlarında hepsi. Yıldız güçleri de var. Bir de ben adım hızlandırıcıyı almak istiyorum. Bir de yara bandı alayım. Savaş topunda bunları kullanacağım. Belki daha çok işe yarar. Ben şöyle geçeceğim. Arkadaşlar atamadık ya. Son anda Max kalenin önüne geçti. Yoksa atıyordum. Bizim kalenin önündeler. Arkadaşlar son anda öldürdüm. Atamadık ya.
Kurtaramadım. Ya son anda attılar. Ben biraz kalenin oralarda dursaydım belki topu tutabilirdim. Arkadaşlar bir tane de ee, tek girelim yine. Leon var orada. Ay, olduğu yerde duruyordu. Belki oyundan çıkmış sandım. Neyse. Arkadaşlar bir de ben ee, Emz'le girmek istiyorum bu maç. Hayalet modunda. Hayalet modunda tek hesaplaşma girdim. Emz aldım arkadaşlar. Şu kutuları alacağım. Daha doğrusu şu kutuyu. Ay. Ay ölüyorum ölüyorum. Birisine hasar vermem lazım. Heh. Ya. Zaten Nani bana bayağı bir vurdu. Sıcak bölgeye Gale alacağım arkadaşlar. Sıcak bölgede Gale ile güzel oluyor. Ee, Gale'ın süper gücü sıcak bölgedekileri itiyor. Sonra bizi geçiyoruz. Öyle harika oluyor. Hem bizim takımdakiler de vuruyor. Bir kişi oraya tutarken ben ön tarafı tutacağım. Biri ışınlandı. Ben de o tarafa bir ışınlanayım. Ee, ben tam ışınlanırken başka kişi daha ışınlandı ya. Arkadaşlar öne geçtik azıcık olsa bile.
Arkadaşlar biz kazandık. Ee, ben sıcak bölgeyi tuttum. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Sonra görüşürüz ve bay bay.